Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Kilis'e roket atıldı, yaralı asker ve polisler var. Kilis'teki Öncüpınar sınır kapısı bölgesine PKK'lı teröristlerce roket atar saldırısı düzenlendi. Saldırıda biri komiser, altısı polis olmak üzere 8 güvenlik personeli yaralandı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından terör örgütü PKK'ya yönelik Pençe Kılıç Harekatı başlatıldı. Hain teröristler de Kilis'te Türk askerine saldırdı. İçişleri Bakanlığı saldırıda biri komiser, altısı polis olmak üzere toplam 8 güvenlik personelinin yaralandığını açıkladı. İçişlerinden yapılan açıklama şöyle. Bugün Kilis Öncüpınar sınır kapısında konuştu polis özel harekat yerleşkesine PKK terör örgütünce Tel Rıfat bölgesinden çok namlulu roket atar saldırısı düzenlenmiş. Saldırı sonucu biri komiser, altısı polis memuru olmak üzere 8 güvenlik personeli yaralanmıştır. Roketli saldırının ardından bölgede görevli Türk Silahlı Kuvvetleri personeli tarafından da saldırıya misliyle karşılık verildi. Bölgede güvenlik önlemlerinin artırıldığı gelen bilgiler arasında.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.